Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orijinal kır pidesi tarifimi paylaşacağım. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Öncelikle iki su bardağı suyu derin bir kabın içine aldım. Ardından iki tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip mayayı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Evet, manuel bir karıştırıcım var gördüğünüz gibi. Ardından ununu ilave edip tekrar karıştırıp elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, hamuru güzelce pütür kalmayana kadar yoğuruyorum. Ve hemen ardından hamuru tezgaha alıp tezgahı unladıktan sonra hamuru fitil haline getirip yedi eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. Evet, biraz bol un kullanmamız gerekiyor. Hamurun hafif, e, yapışkan bir dokusu var. yedi eşit parçaya böldükten sonra direkt hamurlarınızı yuvarlayabilirsiniz. Evet, hamurları yuvarladıktan sonra üzerine tekrar un serpeleyip on beş dakika dinlendiriyorum. Ve ardından hamurları bir tur açtıktan sonra tekrar merdane veya elimdeki görmüş olduğunuz aparat ile hamurları ikinci kez güzelce açıyorum. Evet, gerçekten hamur çok güzel. Kolaylıkla, kolaylıkla da açılabiliyor. Hamurları açtıktan sonra hamurların içerisine iç harcını ekliyorum. Evet, iç harcını nasıl yaptım? Ee, patates, iki adet patates haşladıktan sonra hafif soğanla kavurup toz kırmızı biber ve pul biber ekledim arkadaşlar. Siz de isteğinize bağlı olarak iç harcı hazırlayabilirsiniz. Ispanaklı da yapabilirsiniz, kıymalı da yapabilirsiniz, kaşarlı da yapabilirsiniz. Kendi zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Ve daha sonra fırça ile hamurların bir tarafına su sürüyorum görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu arada beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Murat Şef elli üç yazarsanız çıkacaktır. Evet, hamurun bir kenarına su sürdüğüm için bu şekilde uçlarını birleştirince direkt yapış, yapışabiliyor arkadaşlar.
Evet, toplamda yedi adet kır pidesi çıktı. Ben tek seferde pişirmek için tepsiye beş tane diziyorum. Geriye kalan iki tanesini buzluğa kaldırdım arkadaşlar. Daha sonra pişirip tüketiriz. Evet, pişirme kağıtlı tepsileri aldıktan sonra hamurların üzerine ayçiçek yağı sürüyorum. Kır pidesinin orijinalinde üzerine yumurta sarısı sürülmemekte. Ama isterseniz tabii ki yumurta sarısı da sürebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra hamurları bu şekilde on beş dakika dinlendirdikten sonra önceden ısıtılmış iki yüz altmış derece fırında sekiz veya dokuz dakika arası pişiriyorum arkadaşlar. Fanlı ya da fansız fark etmez. Evet, görmüş olduğunuz gibi pidelerim fırından çıktılar. Şöyle güzelce dilimliyorum. Aslında kıymalı olsaydı çok daha güzel olurdu tabii. Evet, tadına da bakacağım. Bu parça büyük. Kilo almak istemiyorum. Evet, ha-, gerçekten harika olmuş arkadaşlar.
Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere.